İyi günler gençler. Bugün ondalıklı sayıları rasyonel sayılara çevirme işlemine bakacağız. Kalbinizi ve beynini de beni dinlerseniz sevinirim. Mesela 0 tam %56 sayısını rasyonel sayıya çevirirken bakın onlar yüzler. Biliyorsunuz ondalıklı sayılarda virgülden sonraki ilk basamak onlar basamağı, ikinci basamak yüzler basamağı. 56'yı yazdık. 56'yı aynen yazdık. Altına onlar yüzler. Yani 100 yazıyoruz. %56. Bunu sadeleştirebiliriz gençler. Bu sorularda şöyle çıkabilir. Mesela bunu 2'ye böleriz. Burayı da 2'ye böleriz. Ne olur? 50'de 28. Bunu yine sadeleştirebiliriz gençler. 2'ye böleriz. 2'ye böleriz, ne olur? Burası 25 olur. Burası da 14 olur. 25'te 14. Bunların hepsi aynı şeyi ifade eder gençler. %56 ifade eder. Devam edelim gençler. Mesela 0 tam binde 173 olsun mesela. Binde 173 olsun. Bunu nasıl rasyonel sayıya çevireceğiz bakalım. 173 aynen yazıyoruz gençler. 173'ü aynen yazdık. Altına 10, 100, 1000. 1000 yazıyoruz gençler. Binde 173 oluyor gençler. Bunu sadeleştirme imkanı var mı? 2'ye bölmez, 5'e bölmez. Maalesef yok gençler. Devam edelim. Bir de mesela sol tarafta virgülden önce bir sayı olsun. Mesela 3 tam %14. 3 tam %14. Bunu çevirelim gençler. 3'ü başa yazıyoruz. Bu tam sayılı bir kesiri gençler. 14 yazıyoruz. 14'ü buraya yazıyoruz. Onlar yüzler. 100 yazıyoruz. Bunu belki bileşik kesir olarak da gelebilir. Bununla bunu çarpıyoruz. 3 ile 100'ü çarptığım zaman 300. 14 ile de topluyoruz. 314. Bu şöyle de gelebilir. 314 bölü 100 veya %14. Bu tabi şöyle de gelebilir gençler. Sadeleştirilmiş şekliyle nasıl gelir mesela? 2'ye böleriz. Ne yapar? 157, 157. 2'ye böleriz. Burayı 2'ye böleriz 50. 50'de 157. Böyle de gelebilir gençler. Devam edelim. Mesela 2 tam binde 308 olsun mesela. Binde 308. Bunu çevirelim gençler.
Tam sayılı bir kesirle çevirmemiz lazım. 2 yazdık. Pay çizgisini yaptık. 308'i yazdık. 308. Onlar, yüzler, binler. 1000 yazdık gençler. Bu şöyle de gelebilir. Bileşik kesir şeklinde de gelebilir. 2 ile pardon 1000 yazacaktık. 2 ile 1000'i çarptık. 2000. 308 ile topladık. 2308. 2308 bölü 1000. Sadeleştirilmiş şekilde de gelebilir. 2308 2'ye böldüğümüz zaman ne yapar? 1150, 1154. 1154. Burayı 2'ye böldüğümüz zaman 500. 500. Yine sadeleştirebiliriz. Burayı 2'ye böldüğümüz zaman ne yapar? 550, 575, 577, 577. Burayı 2'ye böldüğümüz zaman ne yapar gençler? 250. 250. Başka da sadeleşmez. 250'de 577 gibi, yani seçenekler içerisinde bunlar bulunabilir gençler. Devam edelim. 3 tam %47 olsun mesela. 3 tam yapmadık değil mi? Öyle bir işlem yapmadık. 3 tam %47. Bunu çevirdiğimiz zaman gençler 3'ü yazdık. Kesir çizgisini çektik. 47'yi yazdık. 47. Onlar yüzler. 100 yazdık. Bu böyle de verilebilir. Şöyle de verilebilir gençler. Bileşik kesir şeklinde. 300 çarptık 300. 47 ile topladık 347. 347 bölü 100. Bu daha da sadeleşmez gençler. %347. Gençler videolarımız devam edecek. Kalbini de ve beynini de beni dinlemeye devam edin. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.